Ekrem İmamoğlu'nun resmini belediyeye asamazsın, metroya asamazsın, oraya asamazsın, buraya asamazsın. Niye? Başsavcılık. Ya bir kere böyle bir karar alsa hakim alacak. Kendisini hakim yerine koymuş. Başsavcılık abuk subuk işler yapıyor. Sağ olsun arkadaşlar, o asamazsın deyince İstanbul'da hiçbir yere, biz İstanbul'da öyle bir yere asarız, bütün dünyanın haberi olur dediler. Gittiler Boğaz Köprüsü'ne astılar. Aha da söylüyorum. Aha da. Buydu. Buna deliriyorlar, buna. Hadi gel indir, indir, gel indir. Gel indir. Bir başsavcıya, üç savcıya, üç hakimin arkasına saklanan korkaklara söylüyorum. Ekrem İmamoğlu masumdur. Gelecekte de bunun hesabını sizden hukuk önünde soracaktır. Dedim ki İstanbul'dan AK Partili belediyelerden başlayacağım. Fatih'ten başlayacağım. Şimdi Fatih Belediye Başkanı isyanda. Ya niye benden başlıyor? Esenler dururken diyormuş. Ya ben zaten Fatih'ten başlamamın sebebi Esenler'i bırak, daha Fatih'te neler var onu görün demek için yapıyorum da. Şimdi Sayıştay kararı dört Temmuz iki bin yirmi dört. iki bin yirmi dört'e yetmiş dört nolu karar. İstanbul Fatih Belediyesi'nde bir önceki yılın işlemlerinde belediye başkan yardımcılarının birden fazla belediye şirketinden huzur hakkı alması başlığıyla bunun yasak olduğu, suç olduğu, bütün uyarılara rağmen bu paraların ödendiği oy birliğiyle görüldüğünden yedinci Daire Başkanı ve dört üyenin imzasıyla suç duyurusunda bulunulmasına. Savcılığa. İstanbul Fatih Belediyesi raporda reklam alanlarının ihalesiz olarak kullanıldığı anlaşıldığından reklam panoları. İstanbul Büyükşehir'in bütün reklam panolarına, panoları kiralayan bütün şirketlere, şirketlerin mal varlıklarına el koydular. İhaleler var. Sayıştay incelemiş, usulsüzlük bulamamış. Gizli tanık usulüne uygun yapıldı ama mutlaka rüşvet verildi dedi diye hepsini almışlar. Burada Sayıştay incelemiş.
Ve diyor ki, reklam panolarının iki bin sekiz yüz seksen altı sayılı kanuna aykırı olarak ihale edilmeksizin kiraya verildiği anlaşılmıştır. İhalesiz istediği birine büyük kamu zararı vardır. Oy birliğiyle yedinci dairenin kararı Fatih Belediyesi. Sadece örnekler sunuyorum. İdare tarafından spor kulübüne taşınmaz tahsisi yapılmaz. Yapmış, yandaşlar orayı işletiyor, tesislerden para kazanıyor. Yapamazsın diyor bunu. Yapılmasının yolu belli nasıl yapılacağı. Belediyeden vermiş, adam da orada kafe işletiyor, kiraya veriyor falan. Zarar var diyor, suç duyurusunda bulunmuş. Fatih açısından turbun büyüğüne geldik. İstanbul Fatih Belediyesi. Raporda idarece öğrenci yurt binası yapılması ve işletilmesi şartıyla üst hakkı tesis edilen arsa üzerine yapılan binanın yüklenici tarafından turistik otel olarak işletildiği, bu otelin iki bin on beşte yapıldığı, on yıldır işletildiği, mevcut Fatih Belediye Başkanı'nın altı yıldır bunun sürekli eleştirilmesine rağmen bu konuda işlem yapmadığı, otelin nokta nokta adıyla bir şey söyleriz, orada birine bir şey olur, adıyla ruhsatsız bir şekilde, ruhsat yok, yangın çıksa, yangın çıksa ruhsatsız bir şekilde turistik otel olarak işletildiği, internet ortamında yapılan aramada bahse konu otelin web sitesinin olduğu yazıyor. Söz konusu otelin adının birçok otel rezervasyon sitesinde yer aldığı, otel hakkında son beş yıl öncesinden günümüze değin kullanıcıların yorum yaptığı, halen daha otelin müşteri kabul ettiği anlaşıldığından ve defalarca uyarılmasına rağmen öğrenci yurdu diye yapılan yerin otel diye işletildiğinden Fatih Belediyesi hakkında suç duyurusunda bulunulmasına meydan okuyor. Bunlarla, bunlarla tespit edilen bu suçlarla gelip Fatih Belediye Başkanı'nı almıyor, almasın zaten. Davet etse gider. Bunları sormuyor, soruşturma açmıyor. Tut ki Fatih Belediyesi bizimdi. Neydi şimdi? Oraya reklam veren herkes, şirket, belediye başkanı, bütün bürokratlar Silivri'de miydi değil miydi? Ben bunu söylüyorum. Fatih Belediye Başkanı'nın bunlara bir açıklaması varsa bağımsız yargı önünde tıkır tıkır anlatırdı.
Ama belediye AK Parti'nin olunca her belediye hakkında var onlarca, hiçbir şey yapmayanlar Cumhuriyet Halk Partisi'ne gelince bunları yapıyor. Benim anlatmaya çalıştığım bu. Bir tek Fatih olmasın. Fatih Belediye Başkanı demiş ki, canım benim, Bayrampaşa dururken Fatih'i anlatacakmış diyor. Bak şimdi. Ama hakikaten doğruymuş. Ne diyormuş diye baktım. Mart iki bin yirmi dört öncesi AK Parti'nin yönettiği Bayrampaşa Belediyesi. Belediye tesisinde Ocak-Haziran iki bin yirmi dört döneminde spor eğitimi verecek eğitmenler için ihale açılmış. Yani geçen seneki seçimden üç ay önce ve seçim bittikten üç ay sonrasına kadar. Nasılsa belediye kendinde ya, kaybedeceği düşünmeden ihaleyi açmış. bir nokta dört milyon liraya bir şirkete vermiş, buraya eğitici öğretmenler getireceksin altı ay boyunca. Belediye bize geçmiş, bizim arkadaşlar gitmiş dolaşmış, tesiste kimseler yok, sorumlu kaçmış, tesise bizimkiler yeni bir sorumlu atamış, sorumlu bakmış ihale dosyasına ve demiş ki, ihale kapsamında orada aylardır çalışıyor gözüken personellerden hiçbirisini hiç kimse hiçbir zaman görmemiş. Belediye Bayrampaşa AK Parti'de olsa hiç yapılmamış eğitime bir nokta dört milyon lira ödenmiş. O ana kadar da paranın bir milyon liraya yakınını ödemişler. Bunun üzerine, bunun üzerine soruşturma açılmış. on dokuz Eylül'de kaymakamlığa teslim edilmiş. Tık yok. Bayrampaşa Belediyesi'nin önceki başkanı ortalıkta geziyor. İhaleyi yapanlar, ihaleyi alanlar, parayı ödeyen, parayı alan ortalıkta geziyor. Niye AK Partili? Bir kör kuruş para alışverişi yok. Bizimkilerin hepsi içeride. Neyle? Yalancı şahitin iftiralarıyla. Sonra İstanbul İl Başkanımıza dedim ki, Fatih tek başına olmasın. Orayı yapalım, başka nereyi yapalım? Vallahi genel başkanım nereyi seçersen seç. Dedim sen nerede oturuyorsun? Bahçelievler. Oradan bir tane çektim. AK Partili Bahçelievler Belediyesi. Temmuz iki bin yirmi dört temizlik hizmetleri ihalesi. İhaleyi bütün şirketler giriyorlar içeriye temizlik için.
Temizlik aracı var. Şoförünü düşünüyor. Mazotunu düşünüyor. Şunu yapıyor, bunu yapıyor. Herkes teklif veriyor. Bir tanesi beş yüz altmış beş milyona ihaleyi alıyor. Diğer şirketler kaybettik deyip çekiliyor. Bu şirket daha sonra bir bakılıyor, bir ihale daha açılıyor. Bu şirketin arabalarına şoför alımı ihalesi. Öncekiler şoförü de hesap edip yüksek para koymuş, bu düşük koymuş. Diyor ki içinde şoförü yok. Yeni bir ihale açıyorlar ve bu sefer iki yüz yetmiş sekiz milyon şoför parası koyuyorlar. Bunu da bu şirket alıyor. sekiz yüz kırk üç milyona çıkıyor. Bunu görünce diyorlar ki iki ihale var, tek ihale yapılmalıydı. Araçla şoför aynı firmadan sağlanmalıydı. Bu firmaya böyle bir imtiyaz verilmemeliydi diyor ve bunun üzerinden, bunun üzerinden Bahçelievler Belediyesi'ne hiçbir işlem yapılmıyor. Şirket kim? Şirket Bilginay Temizlik. Beşiktaş Belediyesi'ndeki bir ihaleyi aldığı için Rıza Akpolat yüz otuz gündür içeride. Sili, Esenyurt Belediyesi'nde ihale aldığı için yüz yirmi altı gündür bu dosyadan dolayı ikinci tutukluluğu var Ahmet Özer'in. Bu şirketin Türkiye'de almadığı ihale yok. Bir tek Bahçelievler'de ihale ikiye bölünmüş, belediyenin kusuruyla hiçbir işlem yapılmıyor. Rıza Akpolat'ın suçu C H P'li olmak Silivri'de, Bahçelievler Belediye Başkanı'nın avantajı AK Partili olmak belediyede, akşamları evinde. Adalet mi bu? Ben bunları anlatacağım deyince bir de tepki gösteriyorlar. Siz çıkın, benim belediye başkanlarımın haklılığını savunduğum gibi bunların böyle olmadığını anlatın. Bizim alnımızı öne eğdirecek, birbirimizin gözüne bakamayacağımız hiçbir kusurumuz yok. Sizin ise bir taraftan tutulacak bir tane belediyeniz yok. Bu devir geçecek, kumpası kuranlar da hesap verecek, milletin malına el uzatanlar da teker teker hesap verecek. Bu ahtapotu sürekli Tayyip Bey kendi kendine bir ahtapot görüyor. Sürekli ahtapot anlatıyor. Ahtapotun kollarını arıyorsan işte Fatih Belediyesi, işte Bayrampaşa Belediyesi, öbür kolunda Bahçelievler Belediyesi, pek yakında büyük kol Esenler Belediyesi, kafaya yakın kafadan çıkıyor en büyük kol. Ama ben Tayyip Bey'in Esas ahtapotunu göstereyim bakın. Bu Tayyip Bey'in ahtapotunda beşli çete dediğin kırk haramiler. Yaklaşık kırk üç şirket bunlar. kırk haramiler ahtapotun elinde. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti soygunu, özel kalem müdürü Serim'in gencecik oğlunu önce dış işlerinde özel kalem yapıp Kıbrıs'a büyükelçi yapıp hem kaset toplatıp hem oradaki büyük vurgunlar, gemiler, gemilerde yakalananlar, K K T C soygunu. Çadır satan Kızılay'ın, çadır satan depremde Kızılay'ın vurgunu. on yedi yirmi beş Aralık dört bakan devrim başbakanının hırsızlık yapan kardeşim olsa kolunu keserim dediği dört bakan. Ayakkabı kutuları, çikolata kutuları, elbiseler, kıyafet askıları, buraya kadar pislik. Sıfırladın mı oğlum paraları? İşte ahtapotun öbür ucu. Yunus Emre Vakfı soygunu, ahtapotun milliyetçi kolu. Dezenfektan satan bakan da ahtapotun bir kolunda, Türgevi Ensar'ı kol yetmedi, ayrı ayrı yazamadık. İkisi birden ahtapotun bir kolunda. İşte ahtapotun besledikleri. Aha bu da ahtapotun canından bezdirdikleri, boğazını sıktıkları. Bir elinde işçi, bir elinde esnaf, bir elinde emekçi, bir elinde çiftçi. Gençlerin geleceğini tüketti ahtapotun ta kendisi. Memuru, işsizi bitirdiniz memleketi. Al sana ahtapot bu. Al sana ahtapot. Ahtapotun bir tarafı bu, bir tarafı bu. Ahtapot meraklılarına gösterilir. Yeni Şafak, hazırla manşeti. En güzel sen yapıyorsun mizampajı. Hadi, hadi Yeni Şafak. Hadi A Haber. A Haber son dakika yaz. Aranan ahtapot bulundu. Reisin tarif ettiği ahtapot Özgür Özel'in ellerinde. on yedi yirmi beş de burada. Açlıktan sefalet çeken emekli de.